Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hudutsuz Sevda analiz videosuyla karşınızdayım. Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesin. Bu dizi hep önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler öncelikle videoyu beğenerek sayımızı gösterelim arkadaşlar. Halil İbrahim ve Zeynep kavuşuyor. Evet arkadaşlar, Halil İbrahim ve Zeynep'in kavuşmasına çok az bir zaman kaldı. Merak etmeyin. Eski aşk dolu sahneler bizleri bekliyor olacak. Aynı zamanda Halil İbrahim'in de geri döndüğünü şimdiden belirtmek istiyorum ve önümüzdeki haftalarda artık eski Halil İbrahim ve eski Hudutsuz Sevda gerçekten bizleri ekranlara kilitlemeyi başaracak diyebiliriz. Dediğim gibi artık beklenen ve özlenen Hudutsuz Sevda'yı artık izleyebiliriz. Merak etmeyin, önümüzdeki haftalardan itibaren artık aksiyon dolu sahneler ve Halil İbrahim ve Zeynep'in kavuştuğunu göreceğiz. Merak etmeyin. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.